Takdimi için de Yeşilay Ege Bölge Koordinatörü Sayın Salih Fulcun'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ayağınıza sağlık. Sıra geldi Akdeniz bölgesine. Şampiyon takımımız Antalya Doktor İlhami Tankut Anadolu Lisesi'nden Özgür Baskın ve Yiğit Köksal'ı sahneye davet ediyorum. Ödüllerini takdim etmek üzere Yeşilay Karadeniz Bölge Koordinatörü Sayın Köksal Boz'u sahneye davet ediyorum. Buyurun.
Aferin oğlum sana.
Ve en iyi konuşmacı seçilen Antalya Doktor İlhami Tankut Anadolu Lisesi'nden Çağan Eren Özdemir'i sahneye davet ediyorum.
Geliyor. Şunu şu şekilde çekip
Benim tatlı oğlum ya.
Gençlerimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Aynı zamanda hediye takdimi için de Yeşilay Karadeniz Bölge Koordinatörümüz Sayın Köksal Boz'a da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ankara İzmir Bölge Şampiyonası.